Arkadaşlar merhaba. Edirnekapı Tavuk Hindi Pazarındayız. Ali Bey merhaba.
Abi merhaba, hoş geldiniz.
Bir saniye. Hoş bulduk. Nasılsın Ali Bey?
Nasılsın? İyiyim abi, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim, sağ ol. Biraz ara verdim ben. İki aydır yaklaşık gelmedim bu tarafa da.
Vallahi ben de bir haftadır hastayım abi.
Evet.
Yılbaşından beri hiç çalışamadım.
Öyle mi?
Yok.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Hastanedeydim. Üşüttük abi ya.
Ha.
Üşüttük yani.
Allah iyilik versin. Şimdi nasıl?
İyiyiz abi, devam ediyor. Müşterilerimiz yine devam ediyor. Geliyor hafta arası.
Ha, geliyorlar değil mi? Ha.
Hafta arası yine her gün buradayız.
Demek eski videoları izleyenler görüp geliyor.
Tabii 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 tabii. Her gün geliyorlar abi, sağ olsunlar.
Uzun zamandır çekmedik ya. Hı hı. İyi. Ee,
Hindilerimiz, gazlarımızı görüyorsunuz burada.
tamam. Hindiler e, yılbaşı...
Daha içeride de var dolu.
Hindi mi var?
Var.
Niye yılbaşına bitirmedin mi onları?
Abi ayrıyeten bitirdim. Diğerlerini bitirdim. Bunlar benim elimde kalanlar.
Hmm. Hindiler...
Bunlar yerli hindi abi. Orijinal yerli hindi.
Hmm. Ne kadardı bu hindiler?
Abi iki iki buçuk arası.
İki, iki buçuk arası. Ne kadar, kaç kilo geliyor?
altı kilo abi.
Şey, e, kesilmiş hali mi altı kilo?
Evet evet, kesilmiş abi altı kilo abi.
İki, iki buçuk arasında.
Hı hı.
Aha. E, şu küçükler neydi?
İsmet abi.
Bir saniye.
Göstereyim abi.
Bunlar e, horoz ve tavuk mu?
Evet, horoz tavuğu abi yumurtluyor.
He.
Bunlar da pirinçlerimiz kesim, kesim pirinçleri.
Bunlar fiyatı nasıldı bunların?
Onlar bir buçuk abi takım.
Takımı bir buçuk. Çok güzel. Yumurtlar durumda değil mi?
Hı?
Yumurtlar durumda mı?
Yumurtluyor şu anda, yumurtluyor.
Aha. Bu tavuklar, e, bunlar, ha.
Ee, bunlar piliç kesim abi.
Bunların, bunlar bayağı genç.
Taze kesim bunlar. Hastalar için abi, çorbalık için, pilav için.
Hmm. Bunlar bayağı genç ama tüyleri falan çok güzel.
Genç abi.
Hiç dökülmemiş bile.
Tabii tabii tabii.
Öncekilerin tüyleri hep döküktü bunlar bak.
Onlar daha büyük oluyor.
Bunlar ne kadar? Kaç aylık?
Onlar abi altı aylık şu anda.
Bunlar kaç aylık?
altı aylık.
Bunlar altı mı? O kırk günlük dediklerinden değil mi bunlar?
He?
kırk günlük dediklerinden değil mi?
Değil, bir alakası yok. Çok iyi tavuk kesiyorlar daha bunlar abi daha, daha büyüyecek.
Ha. Bunların fiyatları nasıl Ali Bey?
Abi iki yüz elli lira.
iki yüz elli mi?
Evet.
Çok iyi.
Ya abi tabii bir şey değil ki abi.
Evet. Kaç kilo gelir ki bir tanesi?
üç kilo abi.
Yapma ya, çok güzel.
üç kilo abi. Çok güzel abi.
Aha.
Genç horozlarımız var, köy horozlarımız var, köy tavuklarımız var.
Horoz. E, şu şey, çilli olan neydi cinsi? Köy mü hepsi bunlar?
Köy hepsi, hep köy abi.
He. Fiyatları nasıl?
Abi altı yüz lira.
Çok güzel fiyatları.
Tavuklar beş yüz lira.
Tavuklar e, ataks mı bunlar?
beş yüz. Ataks, köy ataks.
Aha. Şu beyaz tavuk ne? Roman mı nedir o?
Hı hı.
Köy tavuğu mu o yoksa?
Hangisi? Köy köy.
Beyaz.
Köy.
Aha. Bunlar at atakslar kaç? beş yüz.
beş yüz lira abi.
beş yüz. Yumurta da onlar.
Evet.
<coughs> Çok güzel.
Başka kafeste ne var demiştin kümeste?
Hindi var.
Hindi var. Hı hı. Ali Bey, senin numaranı almış mıydım az önce? Tekrar alayım o zaman.
Yine alalım abi. sıfır beş otuz altı
Bir saniye.
sıfır beş otuz altı yedi yüz otuz yedi yetmiş yedi doksan beş.
Tamam. Tamam Ali Bey. İhtiyacı olanlar size dönecektir.
Evet, her gün açız yedi yirmi dört saat.
Tamam. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.